Allah'ım ya. Elon Musk işi gücü bıraktı beni yaktı ya. Bir kere de hayırlı tweet at be reis. Ha? Beni mi buldun ya şu an? Allah'ım ya. Neden ben ya? Neden? Girdiğim coin düşüyor. Çıktığım coin yükseliyor. Eski sevgililerim gibi. Benleyken kötü, benden sonra iyi. Birebir atıp atıp.
Abi şimdi hoşlandığım kız mesaj attı da hemen cevap vermeyeyim değil mi? Cool takılayım biraz.
Longlayacaksın kardeşim. Longla. Uzun vadeli düşün biraz ya. Hadi bakayım.
Abi bu sana bahsettiğim kız vardı ya hani.
Ha.
E, biz onunla sevgili olduk ama biraz hızlı mı gidiyoruz ne anlamadım. Annesi falan eklemiş beni Instagram'dan. Storylerimi mi gizlesem ne yapsam?
Bak, balina avı başlamış. Küçük büyük manipülasyonlar var. Dikkat edeceksin. Yönlere dikkat edeceksin. Bak yedim bir tane daha. <laughs>
Biz o kızla galiba ayrılacağız ya.
Tabii tabii ayrıl. Sana kız mı yok ya?
Abi yalnız o söz bende çalışmıyor ya. Sana kız mı yok diyorsun ya. Hakikaten bana kız yok.
O zaman ayrılma. Takıl. Bana bak. Yatırım tavsiyesi değildir ha.
Abi tamam sen tavsiye falan verme zaten. Yeterli.
Abi düşüş değil ya. Alım fırsatı. Bunu öyle düşün. Abi satmadığın sürece zarar etmezsin. Sakin ol sen ya. Bak sen beni dinle. Bu ayı sezonu. Bakayım. Evet evet. Ayı sezonu başlamış. Rahat olun abi. Sabır işi bu. Rahat olun.
Ya abicim ben rahatım da. Gel şu üstüne başına bir şey alalım. Donla kaldın. Kamera bile şu an çekmiyor seni. Kalk hadi abi ya. Kalk.
Öyle mi diyorsun?
Kalk kalk kalk.
Abi bu kripto para falan ne demek? Yani nedir bunun tanımı?
Kripto para sanal ve dijital bir para birimi aslında. Matematik temelli şifrelenmiş gibi de düşünebilirsin. Anladın mı? Arkasında önemli bir teknoloji var. Karışık gibi ama basit. Gelecek de burada.
Anlamadım da önemli değil. Sen şimdi söyle bakalım. Biz buradan nasıl zengin oluruz? Kaç yatırsak kaç çekeriz? on x yapar mı bu? Ne oldu ya? Sat sat sat. O coin'i hemen satın. Onedio coin yükselişte. Durmayın satın. Abi bırakın çıkın Onedio coin'den. Bu ne diyor coin yükseliyor. Evi, arabayı, tarlayı, her şeyi basın satın. Hadi ne duruyorsun ya? Ara dedi. Satsın tarlayı. Çabuk bak bu ne diyor coin. Bilek hadi. Abi ne diyorum şu ne diyor diyorum ya. Ondan çıkın buna basın çabuk. dokuz x yaptı şu anda ben görüyorum ya. Dinle beni yazdık buraya kocaman şu ne diyor ya. Abi kenarda paran mı var? Alacaksın coin'i unutacaksın. Kısa vadede değil uzun vadede.
Evet abi çok haklısın. Mesela ben de geçen bir coin öğrendim abi. Hemen gittim aldım.
Sus konuşma. Konuşma unut onu. Unut.
Abicim bir saniye bak çok iyi kazandım diyorum.
Abicim bak unut onu diyorum ya. Aklından çıkar. Unutacaksın abi. Unutacaksın. Yok artık o yok.
Abi hangi coin bu? Bırak konuşsun adam. Hangi coin?
Evet abi şey...
Abicim bak unut. Hayır konuşmasın ya. Şu bantı ver bakayım bana. Ver. Kapatacağım ağzını konuşmasın.
Ya abi çok ezber, çok klişe düşünüyoruz ya.
Abi tamam da ne yapalım bak piyasa çok hareketli, herkes heyecanlı.
O zaman araştıracaksın kardeşim. Madem piyasa hareketli, madem gelecek dijital parada sen de araştıracaksın. Yok Elon Musk tweet attı, yok ben coin aldım düştü, yok kilitlediler. Araştıracaksın.
Ya sen kesin var ya buldun şimdi bir şey yapıyorsun şovunu.
E herhalde, yoksa böyle atarlı artist bir giriş yapar mıyım?
Escoin, E L G duydun mu hiç?
Yani ben duydum da almadım.
Yani ben de bu aralar çok uzağım vallahi, hiç duymadım.
Abi adamların olayı şu. Dijital parayla bankacılık sistemini birleştiriyorlar. Ayrıca Mali, Kongo ve Gine'de altın madeni yatırımları var. Proje destekçileri de çok sağlam. Sürekli de yükseliyorlar zaten. Bu bizim Orhan'ın dediği gibi tam uzun vade yatırımcısı işi, anladın mı? Alacaksın E L G'yi, unutacaksın.
Escoin diyorsun yani.
Aynen öyle. Bak abiciğim, Legal Industry'nin yıllık iki trilyon dolarlık bir büyümesi olduğuna göre E L G'nin de bu sektörde tek olduğunu düşünürsek e bu iş tutar.
Abi bu Escoin çok iyiymiş ya. Şu Orhan'ı arayıp da söylesek mi bir de bunu?
Doğrudan adam helak oldu ya. Dur şu Orhan'ı bir arayayım. Alo kankacığım.
Efendim kanka.
Hayatına yön vermeye geldim.
Abi Elon Musk tweet mi atmış?
Ulan tutturdum bir Elon Musk diye. Alakası yok, beni dinle. Escoin'i duydun mu hiç?